Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bombayla yer kırmaca oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, oyunu bilenler bilir. Oyun adını az önce söylemiştim. Direkt baştan söyledim. Ee, havadan atayım bombaları. Atıyorum bombaları. Havadan atıyorum bombaları. Havadan havadan atıyorum bombaları. Havadan havadan atıyorum bombaları. Havadan havadan atıyorum bombaları. Havadan havadan bombaları atıyorum. Havadan havadan bombaları atıyorum. Havadan havadan bombaları atıyorum. Arkadaşlar, havadan havadan bombaları atıyorum. Çok çirkin bir tane şarkı oldu. Bu ne ya? Çok fırlıyorum. Eskiden ben bu oyuna girmiştim. Hiç fırlamıyorduk. Oyuna fırlama güncellemesi gelmiş. Oyuna oyuna fırlıyorum. Ama şu an videodayım, o yüzden fırlamamam gerek. Ama fırlıyorum. Çok kötü bir şey. Yüzüm yere battı. Buraya atlarsam güzel olacak. Şöyle. Adamlar bana yollar açmış. Ya ya ya. Ya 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 Allah'ım ya Allah'ım ya. Tek patladım. Ne oluyor? Arkadaşlar, size doğru videosu çekmek istiyorum ama doğrusu bulamıyorum. Yazıyorum çıkmıyor, yazıyorum çıkmıyor. Acaba doğru silin, silindi mi Roblox'tan?
Ner- nereye geldim? Kıpkaranlık oldu. Son bölüm. Bunu da yaparsam... Aa, oyunu bitirdim. Daha dört, dört, dört dakika var, oyunu bitirdim. İnsanların sayesinde. Ama fırlamaktan. dört dakika. <laughs> Hala fırlıyorum. Ya hala fırlıyorum. Hala fırlıyorum. Hala fırlıyorum. Hala fırlıyorum. Hala fırlıyorum. Hala fırlıyorum. Ay dur fırladım. Ay fırladım. İnanılmaz kötü fırladım. Şu an. Aa, aa dur. Ben bir tane yeni bomba alayım ya. Bomba değilmiş. Bombacı nerede oğlum? Hmm, şu kaç. Oldu mu şu an? Ya bunu. Ya ben gelene kadar insanlar ne yapmış dedim, ne kadar çok şey yapmışlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Direkt ne, nereye geldim arkadaşlar? Daha sekiz dakika var. Direkt nereye geldim ben be? <laughs> En son bölüme geldim direkt. Daha sekiz dakika var. Aa, daha sekiz dakika varken oyunu bitirdim. Daha sekiz dakika varken oyunu bitirdim derken de beni dünyadan açattılar. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok bitti. Atlıyorum direkt. Neden yapmıştık ya ya. Aa. Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Aa.
Bismillah. La. Arkadaşlar dur, durun bir. Oluyor. Ben böyle böyle giderim. Adla orada yer varmış. Buraya gidiyorum. Ama orada boş boş bekliyorum. Ne atayım gidiyorum. Atayım. Acaba tekrar mı sekiz dakika varken oyunu bitirdim? Uçacağız birazdan. Deliriyoruz. Daha çok yaparım. Aa, ne kadar. Arka arkaya. Arkadaşlar dedim. Arkadaşlar. Herkes benim futbol videomu izledi değil mi? yedi dakika kaldı şu an. Abi birdenbire daha dokuz dakika var bitiriyormuşum. Aa, oyunun son yerine geldik. Daha yedi dakika var. yedi dakika varmış. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Dünyadan aşağı attım. At. Bak atladım şu an arkadaşlar. Hemen reset. Reset, koş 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 koş. Çok az kaldı, hadi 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 hadi. Donma donma donma. Hadi gel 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 gel.
Atlıyorum. Atla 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 atla. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ve bak bu oyunu bitirdik. <laughs> Oyunu bitirdik. Tam saniyede oyunu bitirdik. Başka bir oyuna geçelim. Ya ne oluyor? Hmm, hangi oyunu oynasak? Hangi oyunu oynasak arkadaşlar? Bunu var, onu, onu oynamak istemiyorum. Hmm. Bunu da bunu da bir turluk oynayalım. Sonra da bir videoyu... Oo, bu şekil ne oğlum? Oo, herkes birdenbire düştü. Bu baş... Benim düşündü. Aa, başka bir oyun bu. Anneler günü olduğu için, dün anneler günü olduğu için değişmiş olabilir. Çünkü ben bunu hiç tanımadım. Ama oyunda nasıl olacağımızı biliyorum. on üç kişiden bir kişi kalmış ve oldu. Bravo. Bravo diyoruz ona. Bravo. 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 on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ya bu oyun böyle böyle bulmuş. Ben bu oyunu bilmiyorum ki. Çok parlak. Niye çok parlak? Çok parlak bu. Ne zaman kız bir şey açacak? Bakın buradayım. Bak burada. Allah. Bir tane biri yıkılıyor sana. Oo. Kız çok tehlikeli. Kız çok tehlikeli. Ben, ben nereye geldim ya? Ben nereye geldim? Sen ben nereye geldim? He? Nasıl ya? Nasıl? Beş kişi kaldı. Tek bir yukarıda. Onların hepsi aşağıda neredeyse.
Bir tur geldi. Daha bitti, bitirmeyeceğim öyle demiştim ama daha bitti bitmez. O kadar da az olmaz bitiyor. Hmm, hangi oyun oynasak? Samet Kartaş'ın oyunu. Oynayalım mı? Şu, şu oyununa gireceğim ben. Silah. Keskin nişancı geldi. Ya öldüm ya. Gıcık. Gıcıklar. Nerede? <laughs> O hepsini birden öldürdüm. Ya ne oluyor? Öldüm ya. O kadar iyi buldular ki. Onu ben şimdi vuracağım. Vurdum. Adam öldürmüş beni ya. He, adama vurdum. Öldüm mü öldüm. Kimler beni vuruyorsa siz şimdi. Adam nerede?
Ya adam öldü, öldü mü? Öyle diyormuş. Ya adam öldürdü beni ya. Arkadaşlar. Beni hiç kimse öldüremez. O ikisini. Dur adam, dur adam. Hey adam öldürdüm. Başka bir. Ya adamlar beni hangi ara öldürüyor ya? Keskin nişan. Arkadaşlar. Keskin nişancılar yerinden vurur. O yüzden ben keskin nişancıyım. Keskin. Arkadaşlar seslerden özür diliyorum. Arkadaşlar durun. Allah. Oyun güzelmiş bu arada. Silah insanları vurmaya çalışıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu videonun sonuna gelelim. Bay bay. Bay bay. Türk askeri de diyor bay bay. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Eren'in kanalına abone olmayı ve like atmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.